Anıtımızı açacağız. Programı sunuyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, konuşmaların yapılması, anıtın açılışı, ikram. Şimdi sizleri üzerine bastığımız toprakları vatan yapmak için toprağın altına giren tüm şehitlerimiz, başta Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizin aziz hatırası önünde saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum. Dikkat! Yağmurca Köyü Muhtarı Sayın Mahmut Yenilmez'i kürsüye davet ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Toz geliyor arkada fark etmişsin. Evet. Biraz gürültü oldu ama.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanımız, Sayın İl Genel Meclis Üyelerimiz, Belediye Meclis Üyelerimiz, Sayın Cemalettin Yılmaz Bey'in bizlere kazandırmış olduğu bu Atatürk büstünün açılışını yapmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Sayın Halk Eğitim Müdürümüz, Sayın Oda Başkanlarımız, Sivil Toplum Kuruluşları, Sayın Muhtarlarımız, Sayın değerli muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada toplanmamızın sebebi Sayın Emekli Albay Cemalettin YILMAZ'ın Yağmurca Köyü'ne bir Atatürk büstü yaptırmaya söz vermişti. Ve sözünü yerine getirdi. Ben de Yağmurca Köyü muhtarı olarak kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Köyümüze yapmış olduğu katkılarından dolayı kendileriniz varsa hepinizden özür diliyorum. Kusura bakmayın. Heyecandan plaketi eşim getirmiş midir acaba? Kusura bakma. Evde bırakmıştı.
Muhtarım, her başarılı erkeğin arkasında bir bayan vardır. Ne mutlu sana.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.
Vallahi kusurumuza bakmayın yani. Bu şeylere biz alışık değildik şimdiye kadar.
Muhtarım hep beraber şöyle hocam da gelin. Evet. Evet.
Oktay Hocam.
Evet, Oktay Hocam da gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Yağmurca Köyü halkı, çok sevgili siyasi parti başkanı arkadaşlarım var. MHP başkanı arkadaşım var. Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı arkadaşım var. Belediye meclis üyelerimiz var. İl genel meclis üyelerimiz var. Partililerimiz var. Öğretmenlerimiz var. Kısaca halkımız burada. Uzunköprü halkı burada. Ne mutlu, ne mutlu Türk'üm diyene ve ne mutlu bu işe vasıta olanlara, gönlünü koyanlara diyorum. Tabii ben burada, hocam nerede? Oktay Başkanımı da alayım. Atatürkçü Düşünce Derneğimizi her ne kadar Cemalettin abimi kutluyorum. Bunun yanında da hep birlikte bu işi başardıkları için Sayın Dernek Başkanı, Atatürkçü Düşünce Dernek Başkanımı kutluyorum. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımı kutluyorum. Türkiye öyle bir halde ki atamızın değil adını, büstünü bile, materyalini bile, metalini bile görmekten bazı insanlar rahatsız oluyorlar arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran insan bu. Yazık. Utansınlar, okusunlar tarihi eğer okumamışlarsa, okusunlar tekrar tekrar. Bütün dünya önünde diz çöken bir insan bu arkadaşlar. Atatürk'ün ismini anmaktan, zikretmekten imtina ediyorlar. Çanakkale Savaşları'nda tabii ki savaşan insanların 57. alayın, 27. alayın ve bilumum Türk'ün arkasında manevi inançları vardı, Allah'ları vardı. Ama kendilerine komuta eden Mustafa Kemal'in ve oradaki bütün komutanların askeri zekaları, plan ve projeleri bir kenara bırakılabilir mi?
Yani yaptığınız her işe Müslümanlar besmele ile başlarlar, Allah'ın adıyla başlarlar. Allah'la aramızdaki o bizim şahsi ilişkimiz. Ama bunu her olaya çekmek, devletin yönetimine, idaresine, politikaya bu işi sokmak son derece hatalı. Nereden biliyorsunuz benim 5 vakit namaz kılmadığımı arkadaşlar? Ben her zaman söylüyorum. Babaannemin yanında öğrendim. Sabah namazlarını kılarken beyaz başörtüsünü takardı, evin sobasını yakar, kahvaltımızı hazırlardı. Anamdan evvel kalkardı. O sabah namazını kılarken ya da yatsı namazlarında yanında biz de seccadesinin yanında namaz pozisyonu alırdık ve babaannemizden sorarak öğrendik bu işi. Ne mutlu. Ama kimse kimsenin inancına, neden camiye gittiğine, neden kaç rekat namaz kıldığına karışamaz bu ülkede. Bu ülkenin güzelliği bu arkadaşlar. Eğer birisini Muradiye Camii'ne giderken bir yaşlı insanı ya da herhangi bir insanı hop nereye gidiyorsun sen, namaz kılamazsın burada diye çevirdiğinde ilk önce karşısına çıkacak bizim gibi insanlar arkadaşlar, bizleriz. Bu cumhuriyetin, bu demokrasinin teminatı bizleriz arkadaşlar ve bizim gibi düşünenler. Ben muhtarımı tebrik ediyorum böyle bir iş için. Ben sevgili dernek başkanımı, yönetim kurulundaki arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ben Cemalettin Bey'i tebrik ediyorum. Sayın Erdem Bircan abim de aramızda, Cumhuriyet Halk Parti'den milletvekili aday adayı olan arkadaşlarımızdan hoş geldiniz diyorum kendisine de. Ben bu hayırlı iş için, bu Türkiye'nin direkt gündemine oturacak, direkt ilk başlık olarak, ilk kavram olarak konuşulacak bu iş için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Belediye Başkanım, Sayın Muhtarım, siyasi parti temsilcileri ve değerli basın mensupları ve burayı aydınlatan siz değerli misafirlerimiz. Atatürk'ün ışığıyla aydınlanıp ısındığımız, baharın başlangıcını yaşadığımız bugün de böylesine güzel, böylesine sıcak bir ortamda sizlerle birlikte olmanın verdiği onur ve gururla duygularımla hepinizi dernek şubem adına saygıyla selamlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir sözüyle tüm yurttaşlarımızı bir çatı altında toplayan olağanüstü devrimci Atatürk, bu milletin tüm bireylerine bir amaca doğru yürürken kişisel düşünce ve çıkarları bir tarafa bırakarak el ele vermek icap eder. Başarının sırrı budur.
Unutulmamalıdır ki bizlerin gerçek görevi toplumumuzun gelecekteki yüksek menfaatlerini sağlamaya çalışmaktır sözüyle de birlikte yürüyeceğimiz yolun istikametini ve amacını çizmiştir. Maddi ve manevi varlığını yüce Türk milletine bağışlayan Büyük Önder, ilke devrimleriyle sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin değil, tüm dünya uluslarının aydınlatılmasına katkıda bulunmuştur.
Saygıdeğer Yağmurca vatandaşlarım, belediye başkanım, ilçe başkanlarım, MHP ilçe başkanı arkadaşım da burada, CHP ilçe başkanı arkadaşım, muhtarlarım, belediye meclisi üyelerim burada. Efendim, İl Genel Meclisi üyesi arkadaşlarım burada. Saygıdeğer Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı. Hepiniz hoş geldiniz. Ben konuşmamı öncelikle bu noktaya nasıl geldik? Yağmurca'da bulunduğumuz bu noktada bu heykel, bu büst nasıl ortaya çıktı? Kendi gözümle bir iki üç cümleyle özetlemek istiyorum. Burası siyasi konuşma yapmanın yeri değil. Bugün siyaset yapmayacağız. Ancak bir iki cümlem olacak, her şeye rağmen olacak. Ben sanıyorum Kurban Bayramı sonrasıydı. Siyasi çalışmalarıma başlamak üzere köye geldim. Muhtarımızla yaptığımız bir konuşmada bulunduğumuz kahveden bakarak şu meydanda bir büst ihtiyacımız var. Bu ihtiyacı duyuyoruz. Okulumuzun bahçesinde var ama uzak. Burada arzu ediyoruz dedi. Ben de muhtarım biz onu size yaparız diye söz verdim. Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanlığı ve Yönetim Kurulu biz nasıl yaparız araştırırken özellikle Salih Bey yardımcılığıyla bize kendilerinde bir büst bulunduğunu söylediler. Biz de Atatürkçü Düşünce Derneği ile beraber bu kaidesini de tarafımızdan yapılacak katkılarla, yine Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanımızın saydığı katkılarla yapılacak şekilde niyetlendik ve bugünlere geldik. Değerli dostlarım, çok zor günlerden geçiyor ülkemiz. Yüce Atatürk'ün ilkelerini, Yüce Atatürk'ün prensiplerini ortadan kaldırmak için, eserlerini ortadan kaldırmak için, inkılaplarını ortadan kaldırmak için bir çalışma yapan bir zihniyetle yönetiliyoruz bugünkü günde. Değerli arkadaşlarım, eğer bazı şeyleri düşünecek olursak, ben şöyle düşündüğümü size söyleyeyim.
İyi bir cumhuriyetçi ve iyi bir Müslüman olabilirsiniz. İyi bir demokrat, iyi bir Müslüman olabilirsiniz. İyi bir Atatürkçü, iyi bir Müslüman olabilirsiniz. Ama arkadaşlar, hem Müslüman hem hırsız olamazsınız. Değerli arkadaşlarım, birbirine yakışmayacak iki tane önemli unsuru bir araya getiren bir zihniyet tarafından yönetiliyoruz. Siyasi konuşma yapacağım dedim cümlenin sonu. Gelin, gelin 7 Haziran'da yapılacak seçimlerde bu iktidara bir tokat vuralım. Hep beraber yeni Atatürk'ü anlayan, kurduğu cumhuriyetin değerini bilen, onun devamını isteyen demokratik, hukuk ve sosyal devleti yapısı içerisinde yaşamayı arzu eden bir iktidarla yönetilecek şekilde tedbir alalım. Oylarımızı bu yönde verelim. Değerli arkadaşlarım, bugün bulunduğumuz noktada ben daha birçok köyümüzün böyle ihtiyaçları olabileceğini, benzer ihtiyaçları olabileceğini düşünüyorum. Eğer önümüzdeki dönemde elimizde bulunan, şahsi imkanlarımız içinde bulunan imkanlarımızın devlet katkıları da sağlayacak şekilde bize teslim edilmesi halinde, yetkilendirilmemiz halinde çok daha güzel şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Önümüzde inşallah 7 Haziran'dan sonra çok daha güzel günler olacak. Bana verdiğiniz bu emek için, geldiğiniz için, beraber bulunduğumuz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Hocalarım, Yağmurca Köyü halkı ve çok değerli misafirler. Bugün burada Atatürk büstümüzün açılması vesilesiyle toplanmış bulunmaktayız. Tabii birazdan açılış yapıldıktan sonra büstümüzün önünde üç tane simge var. Ben kısaca şöyle özetlemek istiyorum. Birincisi köyümüzün ve derneğimizin simgesi olan 1000 yıllık bir tarihi ağacımız. Köyümüzün girişinde gelen misafirlerimiz onu görmüşlerdir. Büyük ağacımız. Diğeri bir traktör çiftçi sembolü köyümüz üreten. Bir de madenci köyümüzün ve çevre köylerde bulunan yeraltı kaynaklarından, yerin altından maden işlenmekte. Tabii burada Bu vesileyle bizler hem yerin altından kazandık hem de yerin üstünden. Bunu burada vurgulamak istiyorum. Köyümüze, ülkemize, bölgemize, Edirne'mize borçluyuz. Bu topraklara borçluyuz. Bu borcumuzu güzel şeyler yaparak, iyi şeylere vesile olarak ödemeye çalışıyoruz. Bu vesileyle güzel şeyler yapabilen, yapmaya çalışan Sayın Muhtarım ve ona sahip çıkan Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı birimlerine, teşkilatlarına, derneğimiz ve köylerim adına teşekkür ediyorum.
Biraz bakar mıyız?
Şöyle dönelim.
Biraz dönebilir miyiz efendim?
Fatih'im gel şöyle abi.
Hocam biraz bakar mıyız?
Evet.
Bayrağı isterseniz. Muhtarım biraz bakıyoruz.
Gitti gidiyor arkadaşlar, kesiyoruz. Hayırlı olsun.
Cemalettin Bey siz de geçin efendim.
Cemalettin Bey'in yanına alalım. Bir orta gözüksün istersen şöyle yapalım.
Fatih Bey. Fatih neredeydi?
Yine hep beraber dizileriz. Fatih gel.
Bakıyoruz.
Bir de dizilelim isterseniz arkadaşlar tek sıra şöyle. Evet şöyle dışarıdan baba gözüksün.
Değerli konuklar, olabildiğince anıtın önüne gelip safları sıklaştırıp daha güzel günleri yaşayabilmek, daha güzel günleri getirebilmek için birlikte bir fotoğraf çekelim önerisi var. Buyurun.
Hep beraber alabildiği kadar arkadaşlar.
Gelin arkadaşlar, hiç kimse kalmasın orada. Buyurun, herkes gelsin.
Vallahi bayanlar geride kalıyor. Bayanların ön safta olması gerekiyor. Buyurun gelin. Geçin geçin gelin hemen. Hoş bulduk.
Cemalettin Bey öne çıkar mısınız biraz? Öne çıkar mısınız?
Hoş bulduk. Biliyorum. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Şöyle resim. Arkadaşlar. Gelin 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 gelin. Gelin. Bütün köprüden gelen misafirlerle beraber. Geçin öne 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 öne. Öne geçin. Beraber geçin. Geçin. Evet, tablo şimdi tamamlandı.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Gel ha, öyle mi?
Hazır mıyız efendim? Son defa.